Merhaba arkadaşlar, ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Öncelikle hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum. Bugünkü konumuz Movavi Video Editör'de sizlere hareketli abone ol butonu nasıl eklenir onu anlatacağım sizlere. Google'a geliyoruz arkadaşlar. Google'da abone ol yazıyoruz. Abone ol yazdıktan sonra Google'de böyle görseller bizi karşılıyor. Daha sonra buradan görsellere bir kez tıklıyoruz. Ve buradan herhangi bir hangi butonu kullanmak istiyorsanız onu indirebilirsiniz. Görselin üzerine gelerek resmi farklı kaydet diyerekten masa üstünü seçtim ben. Oraya kaydettim görselimi. Movavi programımızı açıyoruz. Buradan dosya ekliyoruz masa üstüne. Buradan ben bir arka plan indirdim. Onu kullanacağım projemde. Arka planı ekledikten sonra masa üstünden abone ol görselini de ekliyorum programıma. Buradan bir video parçası daha ekliyoruz programımıza. Pardon. Abone ol butonu üst tarafta olması lazım arkadaşlar. Abone ol butonunu yeniden boyutlandırmak için kırk, kırp ve döndür seçeneğini seçiyoruz. Buradan istediğiniz şekilde büyütüp küçültmeniz mümkün arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarladım size gösterme amacıyla. Siz daha iyisini yaparsınız. Ona inanıyorum. Hatta biraz daha küçülteyim. Buradan araçlardan kırp ve döndürü seçiyorum. Küçültme sınırı yoktur. İstediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Bu şekilde ben bakayım. Evet, bu şekilde iyi oldu. Peki bu görselimize, bu abone ol butonumuza hareket nasıl vereceğiz? Nasıl hareketlendireceğiz? Yani titreşimli olarak hareket etmesini sağlayacağız.
Butonumuza hareket vermek için buradan efekt bölümüne tıklıyoruz bir kez. Ve buradan arkadaşlar popüler bölümden kamera titreşimi diye bir efektimiz var. Onu alıp abone ol butonumuzun üzerine bırakıyoruz. Ve daha sonra izliyoruz görselimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar abone ol hareketli bir titreşimli butonumuz elde ettik. Butonunuza istediğiniz uzunluğa getirebilirsiniz. Yani videonun uzunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sınır yoktur. İstediğiniz uzunlukta ayarlarsınız videonuza göre. Ne kadar görünmesini istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ne kadar uzatırsanız aynı e, efekt aynı şekilde işleyecektir. Evet, bu eğitimimiz bu kadar arkadaşlar. Eğitimlerimizin devamı gelecektir. Siz kardeşinize destek olursanız. Videomu beğendiyseniz kanala da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.